Şimdi yani. Zordur ha.
Afiyet olsun Kado. Oo. KADİR'İN limonata keyfi. Kahve keyfi. Hadi bir de kahveni iç. Çikolata tabii önce, pardon.
Bak abi ben mutlu. Tata.
Yeter, kilo alıyorsun. Evet doğru. Kilo alıyorsun. Bir tane yeter. Tamam.
Al Kadir. Koy cebine.
Hayır, kilo alacaksın. Eve gö
Hani kilo yapıyordu.
Diyeceğim lan hocam. 10 10 10.
Evet.
Asa baba kız Ahmet ye. Ahmet.
Afiyet olsun.
Tamam.
Tavuk döndü.
Bay bay. El salla. Ay yerim ben seni.
Allah
Ne?
Hamburger.
Hamburger tamam. Yarın hamburger ısmarlıyorum sana. Tamam. Tamam. Sen bize ısmarlayacaksın değil mi? Senin paranla gideceğiz.
Ben para
Para yok. Hayır, senin paranla.
Ama ben parasını ver.
Veysel
Hadi parasını kim versin?
Hemen.
Mehmet.
Tata tata.
Hayır, sen vereceksin.
İyi, para adamı da. Aa.
Sana iyice küçük parayı.
Tamam, hadi el salla. Bay bay.
Ananı çok eti.
Anladım.